Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bildiğiniz gibi ben e, Instagram'da sık sık yaklaşık olarak haftada bir bir soru cevap yapıyorum. Ve burada benim genel gözlemim arkadaşlarımın birçoğu yaşı, cinsiyeti, işi, uğraşı fark etmeksizin hep yaşadıkları zorluklardan e, şikayet ediyorlar adeta. Ve bu beni oturup biraz düşündürttü. Biraz oturup düşündürttü. Ve bunun akabinde aslında e, bu videoyu yapmaya karar verdim diyebilirim. Zaten başlıktan da anladığınız gibi hayatta kolaylığı seçmek aslında kaybetmektir arkadaşlar. Bugün bunun üzerine bir konuşma yapacağım. Fakat öncesinde e, ara sıra dilim sürçerse kusura bakmayın. Beni Instagram'dan takip edenler bilecektir ki ben e, boksla da ilgileniyorum. Haftada üç gün dört gün boks yapıyorum. İlerleyen dönemde bunu altı güne çıkaracağım. Dün e, çok ağır sparring yani antrenman maçları yaptık. sekiz round. E, bunun akabinde aldığım bir darbeden dolayı da birazcık hani e, vücut sparring yaparken yüzüme bir darbe geldi. Ve bununla da birlikte <laughs> komik gelecek birçoğunuza ama istem dışı olarak dilimi ısırdığım için yara oldu. Konuşmada zorluk çekiyor olabilirim. Hayatın bir parçası bu. Dövüş sporlarını çok seviyorum. İradeyi tamamıyla test ettiğiniz e, mükemmel bir spor. Herkese de tavsiye ediyorum. Özellikle erkeklerin mutlaka ama mutlaka kendini savunmaya yetecek kadar bir dövüş sporu bilmesi gerektiğine inanan bir insanım. Tercih tabii ki sizin. Bu benim bakış açım. Ben on dört yaşından beri çeşitli sporlar yapıyorum. Ha ne oluyor? Ara sıra sakatlıklar olabiliyor. Ee, bu noktada şey diyebilirsiniz. Ya arkadaş bak, ha şu an kaburgalarım da ağrıyor, üst vücudum da ağrıyor mesela. Şey diyebilirsiniz. Ya arkadaş niye? Ne gerek var? Ya hayat ne zaman kolay ki? Zaten videomuzun konusu bu. Zorluklarla mücadele edemeyeceksen, acılara dayanamayacaksan amaç ne ki? Değil mi? Dolayısıyla e, bazı cümlelerimi kurarken dilimde bir sürçme olursa bugünlük affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Bununla da birlikte şimdi hayat tabii ki sürprizlerle dolu. Daha önce birçok videomda defalarca kez söylediğim gibi ya düşündüğümüzde hayatımızın ne kadarı kendi kontrolümüzdeki arkadaşlar? Ne kadarı? Şu an ben bu videoyu yaparken şu an bir telefon gelebilir ve ben mutluluktan havalara uçabilirim. Veyahut bir telefon gelebilir, bu pozitif enerjimi alır, yerin dibine sokar. Olabilir bu. Hayatımız çünkü biz insanız, hepimiz birbirimize bir şekilde bağlıyız ve çevremizdeki insanların tavırlarını, davranışlarını kontrol edemiyoruz. Ama bunlar bizi istesek de istemesek de etkiliyor. Ki ben bundan daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Şimdi baktığımızda birçok arkadaşım işte ya işe alamadım, o oldu, kız bana bakmadı, ne bileyim erkek beni aldattı, e, mutlu değilim, huzurlu değilim, işim yeterince zorlayıcı değil gibi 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 çeşitli e, bahanelerle bir mutsuzluktan şikayet ediyor. Para kazanmak zor, borsada kazanmak, gerçi Türkiye'de bu ara zor değil ama genel olarak zor. Ee, Vesaire derken insanlarda sürekli olarak bir huzursuzluk var. Herkes bir kolayın arayışında. Peki hayatta kolay gelen ne var arkadaşlar? İdollerinize bir bakın ya. Çevrenize bir bakın. Hangi neyle ilgileniyorsanız idollerinize bir bakın. Hangisinin hayatı kolay olmuş? Şu dünyaya adı geçmiş, tarihte adı geçen hangi insanın ismi kolay, pardon hayatı kolay olmuş? Ben size bir iki örnek vereyim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu arada gömlekte kendini soymaya meraklı bugün. Hop kapattık şöyle. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Değil mi? Adam yüzbaşı rütbesindeyken işte birkaç başka subayla gizli gizli Trablusgarp'a geçiyor. Orada Arapları e, İtalyan işgaline karşı Arapları koordine etmekle görevli. Derne Vadisi'nde her akşam, her akşam gerilla tekniklerini uygulayarak, çünkü İtalyanlar çok güçlü onlara göre, gerilla taktiklerini uygulayarak İtalyanlara tahkimat yaptırmıyor. İtalyanların adaya çıkmasına karşı direniyor. Derken ilerleyen dönemde bir şarapnel parçası geliyor. Dikkat ederseniz Atatürk'ün tek gözü biraz şehladır, kayıktır. Bunun sebebi Trablusgarp'ta gelen bir şarapnel parçasından dolayıdır. Bunun üstüne gidiyor, Almanya'ya tedavi oluyor. Oradan dönüyor. Yarbay rütbesiyle Bulgaristan'da askeri ateşi. Bir kıza aşık oluyor. Kızı, kızın babası Bulgar general. Kızı vermiyorlar. Adam diyor ki benim Türk askerini verecek kızım yok diyor, vermiyor. Daha ilerleyen dönemlerinde şey der Atatürk. Kalbimi Sofya'da bıraktım der. Kalbimi Sofya'da bıraktım. Tak, Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Ne yapıyor? Genel e, orada askeri ateşe bak. Ben hayat kolay demiyor. Ben yan gelip yatayım demiyor. Genel kurmaya mektup yazıyor. Bana diyor görev verin. Yazıyor, cevap yok. Bir daha yazıyor, cevap yok. Bir daha yazıyor, cevap yok. En son diyor ki, en son diyor ki subaylık yetilerim sizin gözünüzde bir komutan olmaya, harp meydanında bir komutan olmaya yeterli değilse bana bunu söyleyin. Rütbelerimi söküp er olarak gelip savaşacağım diyor. Adam zorluğu kendi seçiyor. Bilmiyorum ama ya ben abi görevimi yapıyorum zaten. Değil mi? Yetmiyor. Çanakkale'de bak beni, beni askerler takip eder. Çok da severler umut ediyorum. Ben, ben de onları çok severim. Benim onlar için neler yaptığımı onlar bilir. Benim ebedi dostlarımdır. Kardeşim benim subaydır. Tamam mı? Ondan sonra onlar bu emrin ağırlığını çok iyi bilirler. Bak ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum diyor. Biz ölünceye kadar geçen süre zarfında yerimize başka komutanlar ve başka birlikler gelebilir. Ve bu birlikler vatanın savunmasında başarılı olabilir diyor. Yetmiyor. Yetmiyor. yirmi iki subay, yirmi iki rütbeli, yirmi dört er devamlı Samsun'a çıkıyor. Ha pardon dur atladım. Kan gövdeyi götürüyor Çanakkale'de. elli yedi binden fazla şehidimiz var. Zayiatlar iki yüz bine geliyor. Zayiat nedir? Yaralısı, kaybı, esiri vesaire. Ama genelkurmay kaynaklarına bakarsak elli yedi bin iki yüz seksen beşti galiba şehit sayımız.
Ya kan gövdeyi götürüyor. Her gün düşmanla mücadele ediyorlar, savaşıyorlar. Yetmiyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? İstanbul'da bir tanıdığı var. E, Fransız asıllı bir kadın. Ondan sandık sandık kitap istiyor. Akşamları kitap okuyor. Çalıkuşu'nu okumadan yatmıyor. Benim burada da var Çalıkuşu kitabı. Bir kopyası da Ankara'daki evimde var. Yetmiyor. Gidiyor Samsun'a çıkıyor. Bir İngiliz istihbarat subayı var. Yüzbaşı bir bakıyor. Ya diyor bunların hepsi diyor yüksek rütbeliler. Bunların hepsi diyor kilit askerler. Bunlar ne yapacak diyor. Adamın jeton düşüyor. Peşlerine düşüyorlar. Neyse ki Samsun'da bunlar çıkıyor. Yetmiyor. İki defa suikast atlatıyor. Yetmiyor. Savaş çıkıyor. Yetmiyor. Sakarya'da bak Kütahya Eskişehir bize bu savaş anlatılmaz. Yeniliyorlar, geri çekiliyorlar. Geri çekiliyorlar. Atatürk cepheye gidiyor. Diyor ki orduyu Sakarya'nın doğusuna çekin. Diyor ki ya arkadaş çekeceğiz de İsmet Paşa diyor bunu. Ya çekelim de halk ne olacak? Atatürk diyor ki orada ne yapalım diyor. Ne yapalım? Geri çekiliyorlar. Bu çekilme Mareşal, Rus Mareşal, bak Napolyon'u yenen, yenilmez denen Napolyon'u haşat eden, Napolyon koşa yani Moskova kapılarına kadar dayanıp ordusunu bırakıp kaçan Napolyon'u yenen General Kutuzov'un General Kutuzov'un savaş tekniğidir bu. Geri çekilin diyor. Geri çekiliyorlar. Kütahya işte Sakarya Savaşı başlıyor. Mesaj haberler geliyor. O tepe düştü, bu tepe düştü. Şura düşerse gene yenileceğiz. Bura düşerse cephe yarıldı. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır diyor. Niye? Ne demek bu? Bir cephe var. Bir cephe var. Bu cephe bir yerden yarıldı. E ne olacak? Düşman buradan sızacak, arkaya dolanacak. Değil mi? Hayır. Mustafa Kemal diyor ki cephe yarıldı mı? Yeni bir cephe oluşturacak kadar çekilin. Tamam mı? Yeni bir cephe oluşturacak kadar çekilin. Yeni bir cephe hattı oluşturun. Vatanı sonuna kadar savunun diyor. Tamam mı? Yetmiyor. O savaşı da kazanıyorlar. Yetmiyor. Bu sefer kendi silah arkadaşlarıyla ters düşüyor. Değil mi? Ömrü mücadeleyle geçiyor adamın ya. E ne oldu ona? Ulu önderimiz Atatürk. Ya arkadaş bu adamın çektiklerini bir düşünsenize siz. O stresi bir düşünsenize. Bir mantık kurun ya. Başka bir örnek vereyim. Başka bir örnek vereyim. Steve Jobs. Değil mi? Hepimizin işte benim hatta bu videoyu bile çektiğim efendime söyleyeyim cep telefonunun markası Elma. Elma'nın kurucusu Steve Jobs. Hı. Ya arkadaş bu adamı Elma'dan kovmadılar mı kendi kurduğu şirketten? Kovdular. Michael Jordan. Basketbolu sevin sevin hepiniz bilirsiniz. Hepiniz bilirsiniz. Adını duymuşsunuzdur. E lisede bu adamı basketbol takımına almadılar ilk başta. Değil mi? Elon Musk. Bu devrin en gözde ismi. En gözde ismi işte elektrikli araçları yarattı, çok güçlü Tesla adında bir marka kurdu, uzaya gidiyor, Mars'a yatırım yapıyor vesaire vesaire. Ya Tesla batmadı mı arkadaşlar? Kendi diyor ya yüz seksen milyon dolar param kaldı diyor. Ya o parayı Tesla'ya koyacağım SpaceX batacak. Ya SpaceX'e koyacağım, Tesla batacak. doksan doksan koyarsam ikisi birden batacak. Christmas günü yirmi dört Kasım'da, özür dilerim yirmi dört Aralık'ta, yirmi dört Aralık'ta bir banka kredisi alıyorlar ve şirketler dönmeye başlıyor. Şimdi bunun stresini düşünsenize ya. Bunun stresini düşünün. E şimdi böyle olduğunda kimin hayatı kolay ki arkadaşlar? Kimin hayatı kolay ki? Kolay hayatı seçmek. Ha, kimin hayatı kolay? Şunu da söyleyeyim size. Zenginlerin. Adam bir doğmuş işte bilmem ne ailesinin çocuğu. Değil mi? Bilmem ne ailesinin çocuğu. Yatlar katlar önünde bak. Ben tanıyorum ya ben. Biz şimdi bir burgerciye gittiğimizde işte üstüne cheddar cheese mi alayım, blue cheese mi alayım, arada beş lira fark var bilmem ne. Siz bunu düşündüğünüzden daha az düşünür adam. Her gün yeni bir Ferrari almayı. Bak bu kadar zengin. Babasının neyi var? Herif bilmiyor ya. O kadar zenginler. Adam mutlu mu? Değil. Niye? E bir hedef yok. Her şey verilmiş adama zaten. Bak davulun sesi uzaktan kulağa hoş gelebiliyor. Hoş gelebiliyor. Ama gerçekler bunu yansıtmıyor. Bak en bunu tek söyleyen ben değilim. Çok daha işte zenginlerin hayatlarını anlatanlar var. Dolar milyarderlerinin çocukları ne yapacağını bilmiyor. Çünkü her şey herif zaten hayata üç yüz elli adım önden başlamış, tamam mı? Yok yani hani ona verebileceğim bir hedef yok. Peki buradan biz neye bağlıyoruz arkadaşlar? Mutluluk nedir? Ben size söyleyeyim mi? Mutluluk hedeflerinin peşinde koşmaktır her gün. Bu efendime söyleyeyim şey olabilir. Hedefine yeni de başlamış olabilirsin. İlerleyen düzeylerde de olabilirsin. Mutluluk hedefin için üretmektir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Başınızı hani bazı günler olur ya böyle başını yastığa haşat olursun o gün. Başını yastığa koyarsın ama mutlusundur. Huzurlusundur. Bu işte o gün içten içe hedeflerin peşinde koştuğun için, o görevlerini tamamladığın için elde ettiğin huzurdur. Mutluluk çalışmaktır. Mutluluk hedeflerin peşinde koşmaktır arkadaşlar. O zengin çocuklarının hiçbir zaman, bu, bu arada ben işte hani Arap şeyhleri, dolar milyarderleri falan onlardan bahsediyorum. Bu adamların hiçbir zaman mutlu olmamasının ya da depresyona falan hep görürüz, duyarız. Depresyona falan girmesinin sebebi hedef yok önlerinde. Ne yapsın abi? Her şeye ulaşmış zaten yani. Adam sabah öğle akşam üç farklı renk Ferrari alabiliyor hayatının geri kalan her gününde. Bu adama sen ne vereceksin? Ne vereceksin? Değil mi? Dolayısıyla bakın hayat, hayat, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hayatta var olabilmenin, başarılı olabilmenin ve bir kimlik sahibi olabilmenin mayasıdır zorluklar. Zorluklar sizi öğütür. Zorluklar sizi yeniden yaratır. Zorluklar belki de bir katman gibi böyle hani sizin bir üst seviyeye çıkmanızı sağlar. O zorluklar siz bir şey öğrenir, bir sonraki aşamaya hazır olursunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu asla unutmayın ve size tavsiyem zorluklardan korkmayın. Ne zaman başınıza bir sıkıntı, bir zorluk geldiğinde tamam hayat beni demek ki yeni bir şeye hazırlıyor kardeşim.
Bunu düşüneceksiniz. Bu mantıkla düşündüğünüzde motivasyonunuz da artıyor ve hiçbir zaman kaybeden siz olmuyorsunuz. Bak mesela ben bu videoyu yapıyorum. Yemin olsun konuşurken göğüs kafesim ağrıyor ya. sekiz round dövüştüm dün. üç dakikadan sekiz round. yirmi dört dakika dövüştüm. Instagram'da paylaşmış. Kolumun şurası mor. Omzumun şurası mosmor. Şurası mor. Ama önemli değil ki. Bak ağrıyor, acıyor, canım yanıyor konuşurken. Ama önemli değil ki. Ne diyorum? Bak bu zorluklarla bile ben güzel bir video yapabilirsem vücudum acırken yarın bu ağrılar geçtiğinde daha başarılı videolar yaparım. Niye? E ben bak yaşadıklarımın benim ulaşmak istediklerimle hiçbir alakası yok. Ben yatıp uyumayı da bilirdim. Vücudum ağrıyor, yarın yapacağım, üç gün sonra yapacağım diyor. Kim ne diyecek? Ama olay bundan ibaret değil arkadaşlar. Olay tamamıyla burada başlayıp bitiyor. Zorluklardan yılmayın. Zorlukları sizin kendinizi ifade etmek için karşınıza çıkan yeni bir adım olarak düşünün. Bakın hayatta her şey kolay olsaydı kendinizi ayrıştıracak hiçbir şey bulamazdınız. Çünkü herkes her şeyi yapardı. Ben mesela kolay bir iş olduğunu uğraşmıyorum bile. Niye? Herkes yapıyor ya. Ben niye zaman kaybedeyim? Ama zor bir şey oldu mu oh diyorum, ne güzel. Ben bunu yaptım mı farkım ortaya çıkacak. Kendinizi ayrıştırmanın en önemli özelliğidir. Zorlukları başarabilmek veyahut zorluklardan yılmamak da çok önemlidir. Çünkü öyle zorluklar çıkacak ki karşınıza ya yapamayacaksınız, sizi paralize edecek veya o zaman o işi yapmak için doğru zaman olmayacak olabiliyor. Ama başarı sadece vazgeçmeyenlerin oluyor arkadaşlar. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.